Herkese merhabalar. Ee, Ben İstanbul Üniversitesi Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları ikinci sınıf öğrencisi Abdurrahman Sait Tozlu. Ee, tercih dönemi olması hasebiyle e, bölümümüzü merak eden, bölümümüze ilgi duyan arkadaşlar için e, kısaca bölümümüzden bahsetmek istiyorum. Sizlere mümkün olduğu kadar e, hem bölüm hakkında hem de e, görüş, yani derslere yönelik görüşlerim hakkında biraz paylaşımlarda bulunacağım. Bu videoyu da size arkadaşlar Kazakistan'da El Farabi Üniversitesi, Kazakistan'ın Almatı şehrinde bulunan El Farabi Üniversitesi'nin kampüsünden çekiyorum. Arkadaşlar, <clears throat> bölümümüz dört yıllık bir lisans programı. Ben ilk açıkçası tercih dönemimde, daha öncesinde, tercih döneminden daha öncesinde bu bölümü bilmiyordum. Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünü. İstanbul Üniversitesi'nden tarafa ben tercihlerimi yaptım. on tane tercih yapmıştım. Bütün tercihlerimi İstanbul Üniversitesi'nden tarafa kullanmıştım. E, o zaman bölümleri araştırırken Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatlarını gördüm. Merak ettim. E, açıkçası Türk lehçeleri ve edebiyatları deyince e, biraz edebiyata karşı ilgim vardı. Hevesim de vardı. E, bölüme baktım. İçeriğine, muhteviyatına vesaire. E, gerçekten müfredatı e, beni çok cezbetti. E, hem sözel bir bölüm arkadaşlar, hem de dil ağırlıklı bir bölüm. E, bu noktada e, bölümümüz gerçekten çok cazip bir bölüm. Tercih edilme noktasında etkili bir bölüm. E, şundan sebep, e, Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bazında diğer e, üniversitelerde olmayan e, iki tane unsur, ayrıcalık var. Aslında çok ayrıcalık var da en önemli iki tane unsur var. Birisi klasik Moğolca, diğeri de Rusça. Temel Rusçanın bulunması. Hani e, sözel bir tercih yapıyorsunuz ve dil görüyorsunuz. Bu çok güzel bir fırsat. Bence e, düşünülmesi gereken bir nokta. Ve arkadaşlar, e, Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümü akademik kadrosu e, çoğunluğu arkadaşlar ana dil konuşur hocalarımızdan oluşuyor. Yani lehçelerimizi e, ana dili e, o lehçede olan hocalardan. Bu da güzel bir e, fırsat. E, zaten bölüme geldiğiniz zaman sanki şey, Türk dünyasına açılan e, bir kapı gibi. Atmosfer birden değişiyor. Bölüm katına girdiğinizde bu bayraklar, işte e, işte önemli olan e, motifler falan. Ya insanı bayağı böyle bir e, ufkunu, e, dünyasını böyle etkiliyor manevi anlamda da. Güzel bir bölüm, hoş bir bölüm. Ben açıkçası birinci senemde iyi ki de tercih etmişim diyorum Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatlarını. Ee, bu noktada arkadaşlar bölümde E, gerçekten kendinizi geliştirmeye yönelik e, çok fazla fırsat var. Çok fazla imkan var. Gerek bölümümüzün gerek üniversitemizin sağladığı imkanlar çok geniş. Mesela sertifikalar oluyor. Bu sertifikaların zamanlarını koşturduğunuzda, yani zamanını kovaladığınızda e, ve e, belli bir dönem o e, evreler oluyor. Zaten üniversitenin paylaşımlarını yapıyor dil merkezinde vesaire. Yabancılara Türkçe öğretmenliği sertifikası gibi. Yani özgeçmişinizi doldurabilecek e, çok fazla imkan var. E, gerçekten arkadaşlar <clears throat> üniversitemiz ve bölümümüz öğrencinin kendisini geliştirmeye yönelik çok fazla imkan tanıyor ve her şey öğrencide bitiyor. Merkezde sizin olduğunuz bir bölüm. Sizinle şekillenen bir bölüm. Neden sizinle şekillenen bir bölüm? Bölümümüz yeni bir bölüm arkadaşlar. Ve e, yeni bir bölüm olması hasebiyle gerek akademik anlamda gerek öğrencilerin e, eğitim anlamında, öğrenci faaliyetleri anlamında gerçekten e, önü açık ve e, yeni yeni oluşan bir bölüm. Her dersin e, gerçekten katkısı çok güzel. Yani güzel kazanımlar elde edebiliyorsunuz. Farklı farklı dersler ama e, ortak zeminde. Yani bir zemin üzerinde farklı e, konuları gördüğünüz için kendinizde çok farklı kazanımlar ve e, farklılıklarla zenginleştirerek şekillendiriyorsunuz arkadaşlar. Yani birçok konuda fikir sahibi olabiliyorsunuz. Ya en azından bölümümüzde e, öznel e, fikirler kazanabiliyorsunuz bu noktada. Halk edebiyatımız var. Türk halk edebiyatı. E, tarihi safhalardan itibaren arkadaşlar Türk mitolojisine, destanlara, e, hikayelere vesaire e, değindiğimiz, işlediğimiz daha doğrusu e, bir ders. Eğlenceli bir ders, güzel bir ders. Eski Türk Edebiyatı dersimiz var. Çok harikulade bir ders. Görülmesi gereken, e, katılması gereken, yani mesela farklı bölümü seçtiniz ama mesela e, edebi, eğer İstanbul Üniversitesi'ndeyseniz e, o derse de muhakkak misafir öğrenci veyahut da amfilerde işlendiği için e, katılmanızı tavsiye ederiz. E, güzel bir ders. E, çok eğlenceli geçiyor e, ve e, insanı gerçekten manevi anlamda e, etkileyen bir ders. Yani ufkunuzu, ruhunuzu, e, edebi kişiliğinizi e, geliştirdiğiniz bir ders e, diyebilirim. En azından benim için öyle. Herkes için farklı ve değişik olabilir. Herkesin fıtratına, yapısına göre. Ama ben kendi fikirlerimi söylüyorum. Yani kanaatimce çok hoş ve çok güzel bir ders. Osmanlıca dersimiz var. Ee, Azerbaycan dili dersimiz var. Ee, Türkiye Türkçesi dersimiz var. Kesinlikle ama kesinlikle. Ee, konuştuğumuz dili e, sadece e, gerçekten hani e, şöyle ifade edeyim, o kadar güzel bir ders ki Türkiye Türkçesi dersimiz. Konuştuğumuz dilin farkına varıyoruz ve e, ben daha önce Türkçe konuşmuyormuşum. E, Dediğim oldu. Yani e, konuştuğumuz dilin farkına varıyoruz. E, nasıl bir e, dili konuşuyoruz veyahut da konuştuğumuz dilde e, hangi kelimenin Türkçe olduğu, hangi kelimenin Türkçe olmadığı ve neyi ifade ettiği. E, bunların farkında olmak e, ve bunların farkına varabilmek gerçekten çok güzel bir his e, ve güzel bir kazanım. Halk edebiyatımız var dedik. E, sırayla <laughs> saymak lazım. Rusça, Türkoloji, e, halk edebiyatı, Türk dil tarihi, eski Türk edebiyatı, Türkiye Türkçesi, e, Azerbaycan, Osmanlıca sekiz temel dersimiz. Evet. Bütün dersleri saymışım. E, temel dersim. Onun dışında arkadaşlar e, seçmeli ve e, zorunlu olan e, fakülte geneli e, dersler işte onlar İngilizce ile inkılap tarihi ve e, güzel sanatlar. Bölümümüzde e, öğrenci faaliyetleri olarak e, çevre edinme açısından endişeniz olmasın. Gerçekten ilk geldiğiniz zaman ilk haftada zaten pek çok fazla e, çok fazla çevre edinirsiniz. Çok fazla insan tanırsınız. Hem fakültemizde hem bölümümüzde e, insanların e, kaynaşması çok uzun sürmüyor. E, kısa, kısa bir <laughs> zaman içerisinde çok fazla çevre edinebiliyorsunuz. Bu, bu bakımdan da e, gerçekten güzel. E, hem bölümümüz hem de fakültemiz, üniversitemiz. Bölümü tercih ederken ileriye dönük hedefleriniz minimalinde, zaviyesinde değerlendirmeniz sizin için daha olumlu ve doğru olacaktır. E, bu bölümden neyi bekliyorsunuz veyahut da bölümü tercih edecekseniz niçin edeceksiniz? E, hayata ileriye dönük e, hedeflerinizde bu bölüm sizin için nasıl bir fonksiyona sahip? Bunları değerlendirmeniz tercih döneminde gerçekten önemli kriterler. E, hayatınızı etkileyecek. Yeni bir hayata gerçekten yani e, dört yılınızı vereceksiniz. Hayat sizin için yeni başlıyor. E, doğru bir temel atmanız gerekiyor. Bu noktada e, umarım e, doğru bir tercih yaparsınız. E, bölümümüzde arkadaşlar e, dil ağırlıklı olmasa bile lehçelerde ikinci sınıftan sonra da e, ikiye ayrılıyor. Yani bir tercih dönemi oluyor. Bu tercih döneminde e, ya Öz- Özbek Uygur kanadını seçiyorsunuz. Bu diller üzerinde yoğunlaşıyorsunuz veyahut da Kıpçak dili olan, e, dillerinden olan e, Başkurt Tatar dalını seçiyorsunuz. E, bu size kalmış bir şey. E, bu lehçeler üzerinde ağırlaşabiliyorsunuz. Yani yoğunluğunuzu vererekten kendinizi geliştirebiliyorsunuz. E, Kırgızca ve Kazakça e, zorunlu e, derslerimizin içerisinde, yani ortak görüyoruz. Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları size geniş bir Türk dünyasının kapısını e, ve bununla da sınırlı kalmayaraktan e, Rusça gibi, Moğolca gibi dillerle de size e, Farklı kapılar da açabiliyor. Bölümümüzden mezun olan arkadaşlardan e, Rus dili ve edebiyatından çift anadal yapmış ve yüksek şu anda da yüksek lisansa e, başvuru yapıp yüksek lisans yapan arkadaşlar var. E, çift anadal, yan dal gibi programlarla da arkadaşlar bölümümüzden istifa yani bölümümüzde e, istifade edebilirsiniz. Fakülte içerisinde veyahut da fakülte dışında. E, bu konuda da e, gerçekten e, önemli bir fonksiyonu var bölümümüzün. E, umarım iyi bir tercih yaparsınız. E, doğru bir tercih yaparsınız. E, Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatlarını tercih ederseniz e, bölümde sizlerle tanışmaktan mutluluk duyarız. E, sizi e, aramıza bekliyoruz diyeyim. E, fazla, fazla da sözü uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.